Evet arkadaşlar Cesur'un yıktığı geçen sene yıktığı kurt. Ee, yurt dışından ne kadar istemişlerdi abi? Sen gene de söyle izleyicilerimiz duysunlar.
Valla 20 bin euroyu gördü bu köpek.
20 bin euroyu.
Aynen.
Arkadaşlar maşallah.
Çok büyük bir para. Yani başkasında olsa fazlasıyla verirdi ama ben vermedim.
Verirdi.
Onlar bizim olmazsa olmaz mı? Onlar hep emektar bunlar.
Emektar bunlar ya.
Tabii.
Babası ve oğlu arkadaşlar.
Oğlu kızı.
Kızı. Maşallah. Kurda benziyor. Çok güzel bir köpek. Çok güzel dişi.
Olması gereken bizlerin aradığı köpekler bunlar.
Maşallah. Savaş abi.
Gel Murat Usta.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın Savaş abi?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
İyilik güzellik vallahi uğraşmıyor. Sen nasılsın?
Evet arkadaşlar ben de çok iyiyim Savaş abi. Bugün Savaş Koçtepe'nin yanındayız. Sivas Kangal'dayız. Ee, suyun aktığı yerdeyiz arkadaşlar. Ee, Kangal'ın tam merkezindeyiz. Nasıl Savaş abi?
İyilik güzellik uğraşıp duruyor işte. Koyun kuzu.
Çok güzel.
Devam. Hayat mücadelesine.
Şimdi davarları salacağız herhalde biraz sonra.
He, inşallah nasip olursa e, geceye döndüğümüz için koyun daha yeni çıkacak.
Hı hı.
Hep beraber en azından çekim yaparız.
Tam zamanda güzel bir çekim yapacağız inşallah.
Aynen, aynen, aynen. Çok güzel oldu. Tam zamana denk geldin.
Seni bir izleyenler tanısın abi ne iş yaparsın?
Ben Sivas Kangal'dan Savaş Koçtepe. E, küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyorum. Ayrıca kangal köpeğe sevdamız var. Zaten herkes birçok kişi. Bundan dolayı da e, tanırlar bizi.
Evet abi.
Ya böyle kendimize mücadele edip e, devam ediyoruz.
Çok güzel abi. İstersen aslanlara geçelim.
Aynen. Gel bakayım.
Hoş bulduk amcam. Nasılsın?
Sürünün kahve itler köpekleri. Burada cesurumuz var.
Heh, Cesur abi bakalım.
Meşhur erkek itimiz.
Meşhur Cesur bu mu? Şa- Savaş abi.
He, meşhur cesurumuz bu.
Maşallah adamcıl değil herhalde.
Yok yok çok kurtçul, çok sağlam.
İyi. Maşallah. Maşallah.
Köpeğe de yiğit, kurda da yiğit, sürüye de yiğit.
Maşallah. Maşallah. Maşallah.
He.
Maşallah. Maşallah arkadaşlar. Ben videoda gördüm Cesur'u da videodan daha güzel.
Vi- Video biraz e, tipsiz çıkıyor, kısa çıkıyor ama canlısı daha bambaşka.
Aynen. A- abi canlı bir de çok kuvvetli ha.
Çok güçlü.
Maşallah abi.
He, çok güçlü öyle şey bir köpek değil.
Çok kuvvetli bir köpek. Yani kafaya bir bak ya kurt kafası var köpekte bak. Bakışlara bir bak. Maşallah.
Maşallah. Emeğine sağlık abi. Çok güzel bir köpek.
Ee, sağ olasın.
Çok güzel. Cesur e, yurt dışından istenilen köpek miydi abi?
Evet evet çok isteyeni var. Yurt dışından da var. Türkiye'den de var da e, bizim damızlık köpeğimiz.
Evet. Evet.
E, bir de sürüde aktif olan bir e, köpeğimiz. Lider bir köpek.
Evet.
O an için ne değeri var diyor.
Aynen. Buna paha biçilmez.
Maddi değil aynen manevi değeri daha bizim için yüksek.
Aynen abi. Bunun bir hikayesi var herhalde abi. Ee, başka bir yerde vermiştin gelmişti değil mi?
Aynen aynen çok sevdiğim bir arkadaşım. O oynamak istiyor. O biraz e, e, şeyi seven bir köpek.
Babuş.
Çok can aynen aynen.
Oyunu seviyor. Peki e, hikayesini bir anlatır mısın abi?
Ya onun hikayesi ne oldu? Çok sevdiğim bir arkadaşa hediye gönderdik.
Evet. Evet.
Birkaç sevdiğim arkadaş aracı olmuştu.
Evet.
O da geri daha sonradan biraz iri kemikli olduğu için bazı iri kemikli köpeklerin gelişimi e, bilen adamın elinde olması lazım.
Evet. Evet.
Biraz e, memnun kalmamış gibi oldu. Yani ayağında sorun var. Şöyle böyle deyince geri dedik malımızı geri gönder.
Evet. Evet.
E, biz onun nasıl ne olacağını bildiğimiz için geri aldık.
Evet.
Bugün bu duruma geldi. Bugün Türkiye'de dillere destan bir köpek oldu.
Evet abi.
Geçen sene iki tane kurt boğdu. E, bu yılda e, daha şu an karşılaşmadık.
Hmm. Maşallah abi. Yurt dışından istediler herhalde Savaş abi.
Çok ister, çok çok kişi istiyor.
Ne kadar verdiler abi?
Çok çok vallahi e, diyorum ama şimdi değerini söylesek abartı oluyor. Onun için e, bayağı yüksek meblağda çok isteyeni var.
Sen söyle. Evet.
Hala da isteyeni var. Yani diyorum ama bu Türkiye olsun.
Evet.
Yani dur oğlum ya, tamam tamam.
Dur. Dur babam dur.
O beni bırak diyor. Davarın sesini de duyuyor ya.
Hmm.
Ne ne? <laughs> Ne la ne?
O zaman e, yurt dışından ne kadar istemişlerdi abi? Sen gene de söyle izleyicilerimiz duysunlar.
Vallahi y- 20 bin euroyu gördü bu köpek.
20 bin euroyu.
Aynen.
Arkadaşlar maşallah.
Çok büyük bir para. Yani başkasında olsa fazlasıyla verirdi ama ben vermedim.
Verirdi. Aynen.
Abi diyorum ama aynen benim için mani manevi değeri daha yüksek.
Manevi değeri çok yüksek. Evet.
Yani maddi değerinin bir şeyi yoktur.
Evet. Hakikaten Savaş abi yüksek bir köpekmiş.
Ee, yok ya görenlerin zaten e, en çok benim memnun kaldığım konu aslında bu.
Evet.
Yani videoda çok küçük görünüyor.
Ufak gözüküyor.
Çok tipsiz görünüyor ama canlısı bambaşka bir köpek.
Canlı bambaşka ya.
Evet.
Hayvan maşallah gözler, ay- el, ayak, kafa yapısı, kuyruk.
Aynen. Aynen. Fizik, postu, yapısı.
Çok bakımlı, çok güzel bir köpek. Maşallah. Davara gidiyorum abi şimdi.
Sürüye şu an kızanlar var. Ee, farklı komşularını onun için göndermiyor.
Evet.
Yoksa sürüdeki aktif bir köpeğimiz zaten şimdi sürü çıktığı zaman yaptığı hareketi görürsünüz.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Gel. Aferin oğlum bakayım. Tutsun. Oynayacak mısın sen benimle?
Değil mi? Dışarıda bir o kadar sert ama e, insana karşı bir o kadar cana çok yakın.
Aynen. Bir de kemikli köpek ağır bir köpek yani.
Ve çok iri. E, öyle şey değil. Ağır siklet bir köpek zaten.
Maşallah. Evet bakın arkadaşlar.
Dur tamam tamam tamam. Şu an sürümüz çıkacak.
Sürümüz çıkacak.
İstersen
Bak. Şöyle bir.
sürü aynen sürü çıkışını istersen sürümüzü yolcu edek.
Evet.
Ondan sonra şey yapak.
Aynen abi.
Bu da kangalların dostu.
He canım onlar bizim olmazsa olmaz mı? Onlar hep emektar bunlar.
Emektar bunlar ya.
Tabi.
Maşallah.
Hadi geç tabi. Geç tabi. Bu tehlikeli. O da ben şeyin bir şey etmez. Seni bırakmayacak o bugün gitmeyecek.
Evet arkadaşlar. Cesur bugün davarda değil. Kızan zamanı olduğu için. Şu anda davara gitmek için kendini yırtıyor arkadaşlar. Maşallah.
Yok yok.
Bırakayım mı Cesur seni?
CESUR ya bak gidiyor bak bak bak. Bak gidiyor bak bak. Lan la gidiyor lan. Bak bak bak. Bak daha bak.
Şşt, hadi Cesur. Hadi sen de git oğlum. Hadi.
O sen az uzaklaş bu tarafa gel gittiğini bilsin o gibi daha ta zincire vurur. o. He? Bir şey olmaz.
Ces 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 ces. Ces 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 ces. Artık onun öyle olduğunu biliyor abi.
He, o biliyor o gö- şeyli gitsin o. Ne ölü dinliyor nedir o bir önüne koyup e, kıtır kıtır gemirir.
Evet arkadaşlar. Öyle kurt. Bunu senin köpekler mi öldürdü?
Bunu geçen sene zaten onun yıktığı kurt bu.
Öyle mi?
He.
Cesur'un yıktığı kurt.
Aynen.
Maşallah. Baksana delirdi biraz. Vay be.
E, tabii.
Dişlere mişlere bak.
Aslan Cesur'un yıktığı kurt. Şu anda yan yanalar.
Çes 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 Hal. Yok yok yok.
Tamam. Çok güzel abi.
Bırakamıyor. Hep diyorum artık e, koktuğu için dökülüyor tüyleri.
Hmm. Vay be. Çok güzel abi. Evet Savaş abi. Çok güzel bir aslan var burada.
Burada aynen buradaki yani <laughs> buralara hükmedecek yiğit bir aslanlardan biri de Çapal.
Evet.
Hem çok baskın bir köpek, hem çok sert bir köpek, hem de çok güçlü bir köpek.
Evet. Hmm.
Benim en iyi köpeklerimden bir tanesi de Şapal.
Evet.
Damızlık vasfında harika bir köpek.
Hakikaten çok güzel üstmüş sırt. Çok kalın güzel bir köpek. Çok güçlü bir köpeğe benziyor abi.
Aynen ha çok güçlü çok yani
Aynen.
E, Bırak ısırır
öyle
Mesela bunu ben videoda görüyorum.
ya kısa ya köpekler iri bir de kalın oldukları için kısa gibi görünüyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani benim genel köpeklerin hepsi hep kalın, sistemli, bu po- çift postlu.
Hı hı. Hı hı.
Hani genel olarak da zaten hepsi fizikleri olarak da düzgün e, iri köpekler.
Aynen çok güzel mesela.
Yani canlı görmek ya ben her videoda da bunu belirtiyorum işte. Canlısı daha farklı köpeklerin.
Daha farklı oluyor değil mi?
Tabii.
Evet. Bir de şuna bakalım abi.
He.
Şila.
Gel. Bu dişimiz de çok güzel.
Hı hı. Maşallah. Balık gibi dişi ya.
He.
Bu soyu nedir abi bunun?
Bunun bir tarafı yakışıklı, bir tarafı hanlı, bir tarafı da aslan.
Hı hı. Hı.
Ben üç tane sevdiğim soyuları hep bir araya getirdim. Genellikle de hep e, üretimlerini yaptım.
Evet.
E, şu anda onları besliyorum.
Maşallah çok güzel bir dişi abi.
Evet, aynen çok harika. Fiziksel olarak da olsun, görsel olarak da.
Evet.
Abi aslan soylarından bir, e, dişilerinden bir tanesi de bu.
Evet.
Ada.
Çok kurtçul. Bunu kurtlar bir ara parçaladı. Bayağı da bir e, cengalar. Benim en soya eski soyalara dayanan ada dişimlerimden bir tanesi de bu.
Evet abi. Çok güzel bir dişi.
Evet, bu da sürüde aktif de biraz artık e, yavrudan çıktı zayıf diye var. Bunlar mükemmel.
İki tane antika dişiler.
Bunlar hep antika denilecek şekilde dişiler. Gel. Bunlar öyle.
Al getir bu olmaz mı?
Yok yok bırakmam. Dur dur kızım dur.
He doğru ya.
Çok şey.
Bunlar hep benim kendi üretimlerim.
Evet. Kurt gibi abi aynı.
Kendi soyaklarım. Ya böyle oluyor. Ya bizlerin köpekleri böyle olacak.
Evet.
Yani bunlar hep
Arkadaşlar kafa mafa kurda benziyor. Çok güzel bir köpek. Çok güzel dişi.
olması gereken bizlerin aradığı köpekler bunlar.
Maşallah. Aynen.
Bunlar çok eski soyaklar. Ya ben elimden geldiği kadar bunları hep ıslah ederek bu duruma getirdim.
Vallahi çok güzel bir köpek abi. Evet.
Ee, nasip olursa da işte üretimlerini yapıyor. Hep kendi emeklerim bunlar benim. Kendi üretimlerim.
Emeğine sağlık abi gerçekten
Ee,
Amca.
köpekler güzel.
çok kıymetli köpekler.
Amca az önce buna benzeyen e, bir dişi gitti
Efendim amca.
Yok yok
ya.
Evet.
İşte onun yavrusu.
yok gel.
He.
Dur.
Gel kızım.
Bak dur.
Maşallah. Burada bir dişi daha var.
Burada yavrular var. Bak bir erkek yavrumuz burada var.
Hmm.
Bir erkek yavrumuz orada var.
Bosco.
Aynen.
Bosco.
Ee, kurt kafalı arkadaşlar çok güzel bir erkek.
Gel gel gel.
Bu da bu ikisi kardeş herhalde değil mi abi?
Aynen aynı soyaklar.
Hmm.
Ah.
Güzel. Çok güzel. Maşallah. Burada bir tane daha var herhalde yavru mu?
Orada bir tane daha var. Aynen o da yavrumuz.
Hmm.
Dur bak.
Gel.
Kovalama işini bitir artık.
O da o şu anda beş buçuk aylık aynı soya ait bu da bak.
Bu kaç aylık abi? Hmm.
Sistem, şekil, şema sadece maske olarak koyulaştırdık biraz.
Evet. Evet.
Ya üretimlerimi diyorum ya ben her zaman değişik değişik farklı farklı üretimlerle şey yapıyorum ama fiziksel olarak, kurtçul olarak. O da mesela sürüde şu an aktif bir yavru da yol geçişlerinde araba çarpar diye bırakmıyor.
Evet. Hmm. Hmm. Gerçekten güzel köpekler Savaş abi.
Yani
Bununla ikisinin kan bağı var mı abi?
var. Nasip olursa zaten ilk, ilk eşleşmeler de bunlar olacak.
Hmm. İkisi eşleşecek.
İkisini eşleştireceğim.
Evet.
Farklı bir üretim gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Yani bunlar çok eski soyaklar.
Evet.
Elimden geldiği kadar işte harmanlayarak fa- farklı farklı üretimler sergilemeye uğraşıyor.
Devam ediyoruz. CESUR. Aferin. Adı gibi cesur. Harbi kemikli güzel. Yapı olarak falan çok güzel bir köpek.
Gel ha orada bir çift yavru vardı. Onları da çıkardım. Gel.
Aynen.
Aslında, aslında e, e, o şey yapsa yani onu sevmese gelir zaten bir e, şeyin sona e, şey zincirin en son şey olsa bir adım atsa zaten zincir kopar.
Gel. Gel kuzum. Altın itlerin altın yavruları var.
Başlattım ben. Bir dakika abi. Maşallah. Arkadaşlar. Maşallah.
Bunlar da
Boyka.
Kaç aylık abi bunlar?
iki aylık bunlar daha.
Abi bunlar maşallah.
Ya ben diyorum ya besili bir de ben iri kemiklikleri seviyorum.
Çok besili ya maşallah. Evet.
Genel olarak ben de kolay kolay böyle gördüğünüz üzere pek öyle ince kesim it yok. Kuyruğu bozuk iti pek sevmem. Kuyruğu bozuk it olmaz bende.
Evet.
Çift postludur hepsi.
Hı hı.
Basarları, fizikleri.
Abi
Ha şöylece bırakayım. Bunlar da Cesur'un üretimleri.
öyle mi? Cesur yavruları mı?
Aynen babaları Cesur.
Abi maşallah çok güzel köpekler. Ee, herkesin her gittiğim yerde herkesin ayrı bir stili var abi.
Ya işte herkesin beğenişi
Aynen.
Hayır Cesur'a gitmek yok.
farklı. Onun için ben hiç kimseyle o diyaloğa girmem böyle.
Aynen.
Herkesin üretine, emeğine saygı duyarım.
Cesur'a gitmesin baba.
Maşallah.
Öldür.
Çok güzel.
E ben de de diyorum ya kuyruk takıntısı var, post takıntısı var, ağız takıntısı var.
Evet. Evet. Hı hı.
Şunu tut.
Cesur'un yavruları yani bunlar.
Aynen.
Babasıyla bir karşılaştıralım mı? Bir şey yapıyorlar mı?
He? Ya o biraz ters.
Babasının yanına götürelim mi?
O böyle enik menik dinlemez.
He.
Hemen e, canı yandığı dakika hemen direkt ben şeyli gider.
Öyle mi? Şöyle baba oğul yanlarına çekelim.
Yok.
Hı. Babası ve oğlu arkadaşlar.
Oğlu kızı.
Kızı. Maşallah. Tam cesura yakışır güzel yavrular olmuş.
Aynen aynen. Hiç üretimleri, verimliliği çok iyi.
Evet.
Zaten onun için işte pek kızana alışmaması için bırakmıyorum ben.
Hı hı. Evet.
Bu üretimler Allah nasip ederse ileriki zamanda da görürler. Çok dillere destan da bir diş olacak bu.
Belli.
He, erkek ayrı bir güzel, dişi ayrı bir güzel olacak.
Aynen. Oğlum ne haber? Cesur'un oğlu musun sen? <laughs> Anam baban da geldi bak arkadan.
Hı hı.
Maşallah abi eline emeğine sağlık gerçekten. Taşırken zorlanıyorum yani.
He, yani ya bizimkiler böyle olacak.
<laughs> Maşallah.
Ağır siklet olacak biraz.
Ağır siklet köpekler.
Dur.
Çok güzel yavrular arkadaşlar.
Kafa yapıları, gözler olsun, kulakları olsun. Diyorum mu? Postları, he, kuyruk muyruk tutumları çok güzel.
Postlar mostlar. Çok güzel maşallah abi.
Yani baba verimliliğini e, yavrulara genetik olarak iyi aktardı. Yani bunda da başarılı olduk.
Evet.
İleriki zamanda zaten paylaşımlarımızda da takip ederler.
Aynen. Bunları sen kendine mi ayırdın abi?
Ya bunların annelerinden 3 yıldır ben diyorum ama çok kurtçul bir kancıyım. Yavru alamıyordum. İki tane yavruladı. İkisini deve bıraktık.
Hmm.
Neslinin devamı için.
Çok güzel. Vallahi bu yavrular güzel.
Yoksa elimden geldiği kadar üretip herkese bu soyları dağıtmaya çabalıyorum ben.
Oo.
Çok güzel abi.
Ne yapıyorsun? Ya korkma korkma. Minnoş'u al.
Sen gel yanıma gel. Sen gel yanıma gel. Gel. Kuzu gel. Gel kuzum gel. Gel yanıma gel. Nuş. Gel sen yanıma gel.
Yok yapma. Aa, bırak. Evet.
He?
Bunları seviyor mu?
Evet.
Vallahi diyorum bak.
En çok sevdiğim
Vallahi billahi.
En çok sevdiğim köpeğin hep.
Hepsini.
Hepsini seviyorsun.
Bir tanesi yok mu şu benim özel köpeğim dediğin?
Biz beyle katıyor ya.
Nerede,
Tam zamanı bizim için.
nerede ki o?
Nerede?
Aha orada.
Ha?
Yatan.
En çok onu mu seviyorsun?
Asya! Asya! Şşt, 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 şşt. Bak. Hemen bak yalandan ses dedin hemen hiç. Köpeklerin hepsi ayaklanır.
Evet Savaş abi davarın yanındayız.
Şu an e, gece davar suyunu içirdik. Nasip olursa işte koç katımını yaptık.
Evet.
E, gece şu an yayılıma çıkacaklar. Bizim yaylımımız da bu tarafta. Karşı tarafta frezler var.
Hmm.
O tarafa gidecekler. Gece maceralarımız başlıyor işte.
Evet.
Kurdun en çok e, bizleri tetiklediği, bizleri korkuttuğu zamanlar gece gö- dönüşlerimiz bizim.
Evet abi.
Durum bu. İtler maceralarımız oluyor olmaz olur mu?
Maceralar nasıl? Oluyor mu?
Yani o konudan dolayı biraz e, itlerimizin yiğitliğinden dolayı rahatız biz.
Evet.
Ama duyduğumuz arkadaşların sürülerine e, bayağı zarar veren kurtlar var.
Evet.
Kurt popülasyonu burada yüksek.
Hmm. Çok geniş bir alan değil mi abi?
Arazine kadar çok geniş bir alan. Arana kadar arazi düz olursa olsun ama yine de e, kurt e, çok. Ondan dolayı da tedbirimizi itlerimizin yiğitliğinden alıyor. O yöne sağlamak biz. Ha, şu an işte bıraktık.
Evet.
Sulayıp oradan nasip olursa işte arazi açılacaklar.
Kaçta gidip kaçta dönüyorlar abi koyun?
Şu an saat beş buçuk gibi akşam serinlik çöktüğünde gidiyor. Sabah da serinlikte 9 gibi filan gelirler.
Hmm. Hmm. 9'da geliyorlar.
Zaten ondan sonra daha yürütemez. Sıcak bastırdığı dakika kafasını iç içine sokar. Koyunu baş edemek daha.
Zaten şu arazide iyi köpekler olmazsa abi bayağı zayiat verilir bence.
Ya aynen zayiat verir çünkü arazi geniş, büyük. Koyunu böldürdüğün zaman e, kurt bir ürkütsün daha koyunu zapt edemezsin.
Hmm.
Ondan dolayı biz her zaman tedbirimizi e, alıyor. O yöne kafamız diyorum ya, rahat.
Burası bayağı bozkır gözüküyor abi. Ee, kangal koyununun özelliği galiba ne bulursa yemesi değil mi?
Aynen o yöne çok iştahlı bir hayvan.
Evet.
E, iklimin bütün şartlarına uyum sağlıyor.
Evet abi.
Dikeninden tut, otuna, kuru, köküne kadar her şeyini yiyor.
Hmm. Kangal koyun, koyununun e, bozkırda en iyi taşınacak koyun kangal koyunu.
Aynen. O yön- Aynen aynen yani aynen özellikle bizim kendi bölgemizin işte diyorum ha e, olmazsa olmazı kangal koyunu.
Evet. Evet abi.
Olmazsa olmazı da kangal köpeği.
Kangal köpeği. Şu anda harbiden tam suyun aktığı yerdeyiz arkadaşlar.
He.
Kangal köpeğinin e, ismini aldığı Kangal'dayız. E, ve çok güzel aslanlar çektik Savaş abinin. Gerçekten köpekler bazı köpekler de kurda benziyorlar. Şöyle baktığın zaman sima aynı kurdu andırıyor.
A- Aynen.
Yani şuradaki davardaki köpeklere bakıyorum. Köpekler çok sert. Yani kurdun yanaşması filan imkansız yani. Biz bile geliyoruz, bizi bile Savaş abi olmasa içeriye sokmayacaklar yani.
Aynen çok ya sürüye çok düşkünler. Ee, koyunu, kuzuyu çok kıskanıyorlar.
Evet.
Mesela benim köpek hep iç içedir.
Evet.
Yani hiç ayrılmazlar ama bir tedirgin bir şey oldu mu bak biri orada yatıyor, o orada duruyor, öbürü orada duruyor.
Hmm. Evet.
Hemen böyle bölgesel olarak açılırlar. Bu arazide de aynı.
Hmm.
Arazide çalışma şekilleri de çok iyi.
O yöne diyorum ha kafamız rahat. Ya bu şekilde.
Bu sürüye kaç tane köpek gider abi?
Şu anda ben dört dişi bırakıyorum.
Hı, dört tane dişi bırakıyorsun.
Ee, erkek bir tane cesurumuz var.
Hı hı.
Ee, o da şu anda kızan dönem olduğu için erkeğimizi bırakmıyor.
Aynen zaten bırakırsan herhalde etrafta köpek bırakmaz Cesur.
Ya köpek bırakmasından <laughs> zayet farklı dişilerle ben e, eşleşmesini istemiyorum.
He. Eşleşmesin. Anladım.
Kendim bilinçli eşleştiriyorum. Ona göre de nesillerine devam ettiriyorum.
Evet.
Bilinçsiz eşleşmeye karşıyım ben.
Aynen. Çok güzel. Savaş abiyle bugün çok güzel bir video yaptık arkadaşlar. Ee, Savaş abi söylemek istediğin ekran e, bizim seyircilerimize bir şey var mı?
Vallahi söylemek istediğimde izleyicilerimize e, bu videonun <laughs> güzel bir video olduğunu izlemelerini e, sana da her konuda beğenmelerini, sana da her konuda destek çıkmalarını e, söylüyorum.
Beğenmelerini.
Çünkü bunların hepsi bir emek.
Aynen abi.
Evet, buraya gelmek, gitmek, e, bunları görmek ve izleyicilere bunları izletmek emek isteyen bir iş. Senin de emeklerine, ayaklarına sağlık.
Allah razı olsun abi. Senin de emeklerine sağlık. Sen de böyle güzel e, aslanları yetiştirmesen biz de senin yanına gelemezdik.
E, saygılar, sevgiler. Her zaman e, sağ ol, Allah razı olsun.
Senin de emeklerine sağlık. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, herkese sevgiler, saygılar. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
İyi seyirler.